Almanya'da yaşayan gurbetçi dostlarımız ve Avrupa'yı takip eden izleyicilerimiz, 21 Kasım itibarıyla kış mevsiminin o kalın paltosunu üzerine giymeye hazır olun. Çünkü kuzeyden sarkan soğuk hava dalgası ülkenin büyük bir bölümünde sıcaklıkları tek haneli rakamların alt seviyelerine, hatta gece saatlerinde eksilere çekiyor. Hamburg ve kuzey eyaletlerde rüzgarın etkisiyle hissedilen soğuk kemiklerinize kadar işleyebilir. Bu yüzden kat kat giyinmek, yani o meşhur lahana modeli giyim tarzı bugünlerde en mantıklı seçenek. Bavyera ve güney bölgelere, yani Alplere yakın kısımlara baktığımızda ise kar yağışının etkisini artırdığını ve kayak merkezlerinin yüzünü güldürürken otobanlarda ulaşımı aksatabileceğini görüyoruz. Özellikle sabah işe gidiş saatlerinde otoyollarda oluşabilecek siyah buz denilen gizli buzlanma sürücüler için büyük bir tuzak. Lütfen hız limitlerine uyun ve kış lastiklerinizin diş derinliklerini kontrol edin. Tren seferlerinde yaşanabilecek rötar veya iptaller için Deutsche Bahn uygulamasını sık sık kontrol etmekte fayda var. Zira soğuk hava sinyalizasyon sistemlerini de zaman zaman etkileyebiliyor. Enerji tasarrufunun konuşulduğu bu günlerde evlerin izolasyonu ve ısıyı içeride tutmak her zamankinden daha önemli hale geliyor. Hafta sonuna yaklaşırken Almanya genelinde gri, kapalı ve yağışlı bir hava hakimiyetini sürdürecek gibi görünüyor. Bu yüzden hafta sonu aktivitelerinizi planlarken kapalı mekanları tercih etmek, müze gezmek veya evde sıcak bir kahve eşliğinde vakit geçirmek daha cazip olabilir.